Kripto Son Dakika kanalına hoş geldiniz. Rakip olarak görülen Shiba Inu, Ekim ayında çok büyük yükselişler yaşamış ve yatırımcıların gözünde bir sıfır daha atmaya çok yaklaşmıştı. Fakat S H I B, yatırımcılarının beklediği performansı karşılayamadı. Shiba Inu, A T H'si olan sıfır virgül sıfır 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 sekiz sekiz dört beş dolardan sıfır virgül sıfır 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 üç üç iki iki dolara kadar geriledi. Bu gerileme ile birlikte tüm zamanların en yüksek seviyesine olan mesafesi yüzde altmıştan daha uzak bir mesafeye ulaştı. Bazı büyük şirketler yakın zamanda yapmış olduğu açıklamalarda Shiba Inu'yu bir ödeme şekli olarak kabul edeceklerini duyurmuştu. Bu açıklamayı yapanlar arasında A M C ve Nivek gibi oldukça önemli ve büyük isimler de yer alıyordu. Bazı balinalar ise Shiba Inu düşüşünün ardından yüklü miktarlarda S H I B alımı gerçekleştirmişti. Fakat bu gelişmelerin hiçbiri S H I B'i etkili bir değer artışına itemedi. S H I B destekçileri tarafından tanınmış bir hesaptan yakın zamanda bir paylaşım yapıldı. Twitter'da Ask the Doctor ismini kullanan kullanıcı, S H I B yakımlarının başlatılmasını hedefliyor. elli yedi bin dokuz yüz takipçiye sahip olan hesabı üzerinden yapmış olduğu paylaşımda bir milyar Shiba Inu tokenin yakılması için iki destek koşulu sunmuş. Bu koşullar biri change nokta org adresinden Shiba Inu'nun Robinhood'a katılabilmesi için dilekçe hazırlayarak, bu dilekçeye bir milyon imza toplamak. Bunun yanı sıra paylaşıma gerçekleştiren kişinin bir diğer şartı ise, atmış olduğu tweet'in yirmi beş bin retweet alması. Atılan retweetler ile de etkileşimin arttırılması. Shiba Inu son yirmi dört saat içerisinde yüzde beş virgül yetmiş oranında düşüş yaşadı ve güncel olarak sıfır virgül sıfır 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 üç iki altı üç dolardan işlem görüyor. Kripto para piyasalarındaki son gelişmelerden anında haberdar olmak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.